Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle gün içinde en yüksek işlem hacmi gerçekleştiren hisse senetlerini, aynı zamanda küçük yatırımcıların ağırlıklı olarak takip ettiği hisse senetlerinin analizlerini yapmaya çalışacağım. Yüksek hacimli hisse senetleri dışında kalan bazı hisse senetleri spekülatif olabilir. Bunları da küçük yatırımcılar takip ettikleri için onlar adına şöyle küçük bir bakış atacağız arkadaşlar. Bugün için Garanti ile başlayalım. Garanti Bank hissesinin haftalık bir grafiğini açtığımızda günü yine düşüşle kapatmış Garanti Bankası. Yaklaşık 3 haftadır düşüşle kapatıyor. 9.43 seviyesi bizim için büyük bir önem arz edecek. Fibo %50 seviyesiydi burası. 9.43 seviyesinin altında kapanış yaparsa Garanti Bankası için büyük sıkıntılar başlayabilir. 8.67'lere doğru bir baskı yiyebilir arkadaşlar. Bu nedenle 9.43'ü iyi gözlemlemek gerekiyor. Buralarda haftalık kapanış yapmamasına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Garanti Bank hissesinde baskının azalması için 10 liranın üstüne atması gerekiyor. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda günlük bir grafik açtığımızda bu hisse senedinde ise 1.94 seviyesinin üstünde olumlu idim. 1.94 seviyesinin altındaki kapanışlarda kısa süreli kenarıya çekilebilirsiniz arkadaşlar. Emlak konut içinde her daim verdiğim sadece bir seviye vardı. Haftalık olarak baktığımızda 2.54. Günlükte yakın bir grafiğimiz var mı? Yok. Haftalık olarak şöyle açalım. Şurada 2.54 gibi bir seviye var. Yakınlaştıralım onu da. Günlük olarak 2.54 üstünde bir kapanış görmedikçe baskı devam edecektir. 2.54 üstüne atabilirse hızlıca şuradaki 2.96 seviyesine doğru gidebilir. Yalnız 2.54 üstünde bir kapanış görmekte ben fayda görüyorum. İşi bugün eksi kapatmış. Günlük bir grafik var mı elimizde? Evet. Yaklaşık Fibo %23.6 geri çekilme seviyesinde kapatmış. 7.72 seviyesinin altında kapanışlar hisse senedinde şöyle 7.64'lere doğru bir baskı meydana getirebilir. Orta vadeli düşünen arkadaşlar 7.60'lar aşağı kırılmadıkça trendden inmemelerine yarar var. Gayet 7.64 aşağı kırılırsa bir süre kenarda beklemekte fayda var. Çünkü 7.41 karşılayabilir. Elinde olmayan arkadaşlar ise en azından şuradaki 8 günlük hareketli ortalamanın geçildiğini görsünler. 7.86 seviyesi önemli bir seviye arkadaşlar.
Bir RTALB bakalım. Günlük ben küçük yatırımcılar çok takip ettikleri için bazen ekranımı alıp şöyle sadece izlemek için açabiliyorum. Şu son düşüşünden taban taban gittikten sonra bir taban taban gitmişti ve 15 liralardan dönmüştü. O düşüşten en yüksek seviyelere bir Fibo çektiğimizde yaklaşık Fibo %78.6 seviyesinin 25.80'lerden geçtiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Seviye kritik bir seviye. Bugünkü mumu da neredeyse doji. Doji diyemiyoruz. Kararsızlık mumu. Bundan sonraki mum önemli. Elinde olan arkadaşlar 25.80'in altında kapanış yapmadıkça artık hani buraya kadar bu düşüşü göğüslemişseniz 25.80'in altında kapanış yapmadıkça bir müddet daha beklenebilir. Yani elindeyse ve 40'lardan, 50'lerden, 60'lardan maliyetlenmişse bu kadar düşüşten sonra 25.80'in de altında kapanış yapmadıkça artık belki bir müddet daha tutabilirler. Elinde olmayan arkadaşlar ise en azından şuradaki 27.70 seviyesini geçildiğini görsünler. 27.70'ler, 27.60'lar önemli bir seviye. 27.60'ın üstünde günlük bir kapanış görürlerse burada 34.1'lere kadar bir yükseliş beklenebilir arkadaşlar. 34.1 önemli bir seviye. Ardından 39'lu seviyeler konuşulabilir. Ama öncelikle şu 25.80'in altında kapanış yapmaması büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Yani teknik olarak bir resim var önümüzde. Dikkat ederseniz burada geri çekilmede durmuş. Şurada bir miktar durmuş. Şurada tepki almış bu %50'de. %23.6 geri çekilmede satış yemiş. Burada yine tepki. Burada tutunamamış. Burada biraz tepki. Burada yine biraz tepki. Şimdi bakalım bu Fibo %78.6 seviyesinde yine tepki bulacak mı? Veyahut buradaki hareket sadece tepki boyutunda mı kalacak? Yoksa yukarıya doğru bir hareket gelecek mi? Yarınki kapanış önemli. Yarın yukarı yönlü bir kapanış yaparsa 34.1'lere doğru bir hareket beklenebilir. Ama 25.80'in altındaki kapanışlar da bir müddet kenarda beklemekte fayda olabilir. Ama şu şartla 25.80'in altında kapanış yaparsa 25.50, 25.40 geri alma şartıyla, yani 26 seviyesinin üstüne alma şartıyla kenarda beklenebilir. Şu anda resim bu. Bir kararsızlık söz konusu. Yarınki mum, yarınki hareket yukarı yönlü olursa kısa vadede 34.1 seviyesi muhtemel hedef olarak önümüze çıkacak. Gübrefar'da haftalık bir grafik açtığımızda ben böyle takip ediyorum Gübrefar'ı. Buradaki 8 haftalık hareketli ortalama kırılmadıkça da bir problem görmüyorum. Yani 64.70 seviyesinin altında kapanış yapmadıkça da yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. 70'lere doğru bir hareket. Ama 64.7 seviyesinin altında kapanışlar hisse senedinde yeniden bir 59 TL'ye doğru süzülme meydana getirebilir.
Günlükte de bu şekilde. Yani kritik seviyeler kısa vadede 65 TL altında da stop olmakta fayda olabilir. Eğer kısa vadeli trade ediyorsanız. Elinde olmayan arkadaşlar ise 70 TL'nin üstünde kalıcılık sağlayıp sağlamadığına dikkat etsinler. Karton hissesine şöyle bir göz atalım. Arkadaşlar haftalık bir herhalde bölündü bu hisse. Evet. Fiyatı yüksekti daha önce. Bölündükten sonra da şuradaki 113'lerden aşağıya doğru bir süzülme. Gerçekten büyük bir düşüş. %30'un üstünde bir düşüş. Neredeyse %40'lara varan bir düşüş. Bakalım nereden tepki bulacak. Açıkçası şu an için teknik bir seviye söylemek doğru olmaz bu hisse senedi için. Elinde olmayan arkadaşlar için bir şeyler söyleyebiliriz belki. Bugün de bir satış yemiş yine. 78 TL'nin üstünde kapanış yapmadıkça almamakta fayda var. Hatta elinde olmayan arkadaşlar için şunu diyelim. 80'li seviyeler. Yani şuradaki <clears throat> 81 TL seviyesinin üstünde kapanış yaparsa düşünülebilir. Elinde olan arkadaşlar ise yani şu anda olumlu söylenebilecek pek bir şey göremiyorum teknik olarak. Senedi bölünmüş. Bölündüğü için de bir seviye söylemek doğru olmaz açıkçası bu hisse senedinde. Yani bölündükten sonra bu denli düşüşün de pek iyi bir şey olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Teknik olarak bir şey söylemek burada herhalde macera perestlik gibi bir şey olur. Elinde olan arkadaşlar temkinli olsunlar. Belki 75 TL'nin altında olmamak gerekiyor artık. Ama şu büyük düşüşten beri hisse senedindeyseniz gerçekten stop olmak artık çok zor. Biraz artık o spekülatörün eline kaldığı gibi bir şey artık. Atakule gayrimenkul gayri yatırım ortaklığı haftalık bazda evet bir satış gelmiş. Buradan bir Fibo seviyesi belirleyelim. Böyle 4.01'lere kadar satış yiyebilir arkadaşlar. Yeniden yükseliş için de 4.44'ün üstünde bir kapanış gerekiyor. 4.44'ün üstüne atmadıkça aşağı yönlü baskı devam edecektir. Gelen alımlar tepki olarak kalacaktır. Tekrar ediyorum, 4.44 seviyesinin üstünde kapanış yapmadıkça 4.01 ardından 3.66 TL seviyeleri ön plana çıkabilir. Taban taban gittiği için dönüşler de sert olabilir. Yine spekülatörün eline kalmış. Elinde mal varsa buralarda bir süre daha tutabilir. 4.45'lerin üstüne atmadıkça bu hisse senedinde aşağı yönlü baskı devam edecektir arkadaşlar. Elinde olan arkadaşlar 4.20'lere dikkat etsinler. 4.20'nin altında 4.01'e doğru hareket gelebilir. Yukarıda maliyetlenen arkadaşlar içinse 4.45 üstüne atmadıkça olumlu bir senaryo söz konusu değil arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.